Rüyada dondurma görmek. Rüyada dondurma görmek ne yazık ki hayırlı şeylere delalet etmez. Kişinin büyük zorluklar, sıkıntılar ve üzüntüler yaşayacağı günlerin geldiğine işaret eder. Rüyasında dondurma gören kişinin evliliği ve ailesi ile olan ilişkileri de kötüye gidecek, hatta neredeyse kopma noktasına gelecek demektir. Rüyada dondurma görmek kişinin düzeninin ve işlerinin bozularak hayatının kötü yöne doğru gitmesine ve ağız tadının kaçmasına yorulur. Bir kişi rüyasında erimiş bir dondurma görürse eğer bu o kişinin hiçbir isteğinin olmayacağı ve ideallerine kavuşamayacağı anlamına gelir. Rüyasında kışın ortasında dondurma gören kişi onu hayal kırıklığına uğratacak ve çok büyük üzüntü yaşamasına neden olacak bir haber alacak ve sıkıntıya düşecek ve günlerce içine kapanacak demektir. Rüyada yazın yenilecek olan meyveli dondurma kişi için birbiri arkasına gelecek olan kısmet ve iş teklifi anlamına gelir. Rüyada dondurma yemek. Rüyada dondurma yemek çok hayırlıdır. Rüya sahibi için iyilik ve güzellik dolu bir yaşam süreceği anlamına gelir. Kişinin mutlu olacağı, uzun yaşayacağı, arzularını gerçekleştirmek için karşısına harika fırsatlar çıkacağı şeklinde tabir edilir. Herkesi kıskandıracak kadar şanslı olmaya delalet ederken rüya sahibinin Allah'ın izniyle kafasına koyduğu her işi tamamlayacağına ve hiçbir isteğinin yarım kalmayacağına rivayet edilir. Rüyada dondurma almak. Rüyada dondurma almak, gelecek güzel ve neşeli bir habere işaret eder. Rüya sahibinin yaşadığı önemli bir olayı başkaları ile paylaşması ve mutluluğunu yakın çevresine haber vermesi anlamlarına da gelir. Rüyada dondurma alan kişi başvurduğu bir işten olumlu haber alır, çocuğu yoksa ve evli ise eşi gebe kalır, bekar ise mutlu olacağı ve güzel bir yuva kuracağı bir kimse ile tanışır. Dondurma almak aynı zamanda feraha kavuşmak ve sıkıntılardan uzak bir hayat sürmek anlamına da gelir. Rüyada bir başkasının sunduğu dondurmayı aldığını gören kimse, rüyasında gördüğü kişi tarafından çok büyük bir yardım görür. Kendisini başkasına dondurma verirken gören kimse ise borç verir ya da bir kimsenin sorununa çare bulur. Rüyada dondurma yalamak. Rüyayı gören kişinin hayatının ve işlerinin yolunda gitmesi ve kazancının da sürekli olması sayesinde zevki sefa, bolluk, bereket ve zenginlik içinde olacağına, darlığa düşmeyeceğine, alım zorluğu yaşamayacağına, hiçbir şeyden de mahrum kalmayacağına rivayet edilir. Rüya sahibinin doyasıya yaşayacağı olanaklara sahip olacağına tabir edilir. Rüyada dondurma yapmak.
Bir kişi eğer rüyasında dondurma yaptığını görürse, bu o kişinin iş ve ev değiştirmek istediği anlamına gelir. Bu kişi her gün aynı işi yapmaktan ve her gün aynı manzarayı görmekten bir hayli bunalmıştır. Rüyada dondurma külahı görmek. Rüyada sadece dondurmanın külahını görmek kişinin ideallerine ve hedeflerine ulaşacağına ama daha vakti gelmediğine, yani bir süre daha alacağına işaret eder. Rüyada çikolatalı dondurma yemek. Genel olarak diğer yorumlar gibi mutlu bir hayatı simgeler. Aşka yelken açmak, yeni bir ilişkiye başlamak ve ayrılık acısından kurtulmak şeklinde de tabir edilir. Özel hayata dair hayal edilen bir duruma gelmek, kalpten sevilecek, iyi kalpli biriyle tanışılacak demektir. Rüyada çikolatalı dondurma yemek. Rüyada çikolatalı dondurma yemek uğur olarak kabul edilir ve rüyayı gören kişinin takdire layık görüleceği işler yapacağına, bu sayede işinde istediği noktaya geleceğine alamet eder. Gönül hoşluğu içinde, her gün şükredilmesi gereken bir hayat sürmeye ve mutlu olamaya yorulur. Allah'ın kendisine güzel yazılar yazıldığına inanılan bir kimsenin varlığı ile açıklanır. Rüyada dondurma yediğini görmek. Rüyada dondurma yediğini görmek, dertlerden ve sıkıntılardan kurtulmaya, ferahlığa ve rahatlığa kavuşmaya, kişinin içini rahatlatacak haberler alacak olmasına ve böylece keyfinin de ağız tadının da yerine gelmesine tabir edilir. Rüyada dondurma aldığını görmek. Rüyada dondurma aldığını görmek, rüyayı gören kişinin hayatının en parlak, en güzel, en karlı dönemini yaşayacağına ve bu dönemde daha önce hiç olmadığı kadar kazançlı ve huzurlu olacağına işaret eder. Rüyada dondurma yapmak. Rüyada dondurma yapmak, rüya sahibinin hayatıyla ilgili değişiklikler yapmaya karar vereceğine, kendisi için çok önemli ve büyük adımlar atacağına, kendisine kar getirecek girişimlerde bulunacağına ve bu konuda sonucun istediği gibi olacağına rivayet edilir. Rüyada dondurma vermek. Bir kişi rüyasında birine dondurma verdiğini görürse eğer, dondurma verdiğini gördüğü kişi memnun olursa, bu o kişiye karşı güzel tavırlar içerisinde olacağına delalet ederken eğer dondurma verdiği kişi dondurmayı kabul etmez geri çevirirse de o kişi ile yaşanacak tatsızlığa tabir edilir. Rüyada dondurma satmak. Kendisini rüyasında dondurma satarken gören kimse, çevresindeki herkese yardım eli uzatan, geniş gönüllü ve eli bol bir kimsedir. İyilik yapıldığına ve sevabın da çok olduğuna işaret eden rüya aynı zamanda rüya sahibinin anne babası nazarında iyi ve hayırlı bir evlat olduğuna da delalettir.
Dondurma sattığını gören kimse yeni bir işe girer veya iş yeri açar. Gelirin kişiyi sıkıntıya düşürmeyecek seviyede olacağına ve bereketinin her daim süreceğine de işaret eder. Rüyada dondurma görmek. Rüyasında dondurma gören kimsenin uzun süredir hayal ettiği bir isteği gerçekleşir veya çok sevdiği bir kimseden müjdeli bir haber alır. Bekar kimseler için sevdiği kimse ile beraber bir yolculuğa çıkma anlamına da geldiği gibi, yapılacak küçük bir yatırımı da işaret eder. Dondurma görmek kişinin sıkıntılarından uzak ve sevdikleri ile neşeli günler geçireceği anlamlarına da gelir. Rüyada dondurma almak psikolojik yorumu. Kişinin gönül maceralarına, havai isteklerine ve eğlenceye düşkün olduğuna işaret eden rüya aynı zamanda uzun süredir beklenen iyi bir habere duyulan özleme de işaret eder. Rüyada dondurma almak psikolojik olarak keyifli bir süreç geçirildiğine ve kişinin mutlu olduğuna tabir edilir. Rüyada çikolata yediğini görmek. Rüyada çikolata yediğini görmek, sağlığa ve huzura işaret eder. Rüya sahibi üzüntülerinden arınıp güzel günlere doğru yönelişe geçer. Aynı zamanda rüyada çikolata yemek, mutluluğa, enerjiye delalet eder. Rüya sahibi birçok ilişkide bulunacak ve bir yerlere gelebilmek için menfaat sağlamaya çalışacaktır. Rüya sahibi kafasını dinlemek üzere bir yere gidecektir. Bulunduğu ortamdan uzaklaşıp kendisine vakit ayırır. Rüyada çikolata görmek. Rüyada çikolata görmek, yeni bir aşk anlamına gelir. Rüya sahibi, tam istediği özellikleri olan biri ile tanışacak ve onunla güzel bir ilişkisi olacak. Cinsel istek ve arzu yükselecek, birbirlerine büyük bir bağlılık duyacaklardır. Ancak ilişki çok uzun sürmeyecek, karşı taraftan gelecek bazı davranışlar ilişkinin kısa sürmesine bir sebep olacaktır. Rüyada çikolata almak. Rüyada çikolata aldığını gören kimsenin hayatında yeni gelişmeler yaşanır. Rüya sahibinin yeni arayışlara girmesi, onu daha önce tatmadığı zevklere yönlendirecektir. İlk kez karşılaştığı şeylerin etkisinden kurtulamayacaktır. Böylece her şeyden çabuk sıkılan ve sahip olduğu şeyin değerini bilmeden hemen kaybedecektir. Ancak bunların hepsi hayatına bir tecrübe katacaktır.